Evet canlar, selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi, Peygamberimizin şefaati, ashapların immeti, bereketi, evliyaların immeti, bereketi, Seyyid Sultan Muhammed Raşid'in immeti, bereketi, Hızır Aleyhisselam'ın immeti, bereketi, Muhammed ümmetin üzerinize olsun inşallah. Amin. Yüce Rabbim devletimizi, vatanımızı, milletimizi, askerimizi, polis teşkilatımızı, güvenlik güçlerimizi, Muhammed ümmetini korusun inşallah. Ayaklarını taş değmesin inşallah. Evet canlar, askerlerimize, polis teşkilatımıza, güvenlik güçlerimize, vatanımız için, milletimiz için, askerimizin, polis teşkilatımız için bol bol dua edelim inşallah. Polislerimizin, teşkilatımızın, askerlerimizin haklarını ödeyemeyiz. Biz huzurlu olalım diye, evimizde rahat yemek yiyelim diye, çocuk çocuğumuzla sohbet edelim, rahat uyuyalım diye gece gündüz kelle koltuk altında geziyorlar. Nöbet tutuyorlar soğuk havada kışın. 12 saat, o 20, bazen 24 saat nöbet tuttukları oluyor canlar. Dua edelim inşallah Allah rızası için. Yüce Rabbim hastanede ameliyat masasında inim inim inleyenlere Yüce Rabbim acil şifalar nasip eylesin. Şafi ismiyle acil şifalar nasip eylesin. Evde yatan hastalarımız, hastanede yatan hastalarımıza Yüce Rabbim Şafi ismiyle şifalar nasip eylesin. Amin inşallah. Evet canlar. İsrail'in amacı nedir biliyor musunuz? Suriye'ye girmesi niye? Onun planı var. Amik Ovası, Amik Ovası, Amik Ovası. Orayı ele geçirmek istiyor. Daha uyanamadılar mı? Uyanamadınız mı? En büyük savaş Amik Ovası'nda olacak. Su savaşları çıkacak. Amik Ovası'nda en büyük dünyanın savaşı olacak orada. En büyük savaş orada olacak. Bunu araştırın. Bakın fıkıhlara, takvalara bakın. En büyük savaş Amik Ovası'nda olacak. Kan gövdeye götürecek orada. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz 1400 yıl önce söylemiş. Ölümler artacak. Hastalıklar çoğalacak. Büyük savaşlar olacak. 1400 yıl önce söylemiş. Hepsi çıktı. Su savaşları olacak. Yecüc mecüc çıkacak. Teknik duracak. Güneş doğudan doğuyorsa batıdan doğacak. Tövbe kapıları kapanacak. İstediği kadar insanlar tövbe etsin, kabul olmayacak. İşte en büyük savaş Amik Ovası'nda olacak.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam çıkacak. Ben demiyorum. Araştırın kitaplara. Amerika Ovası'nın savaş çıktığı zaman Türkiye'ye saldıracaklar orada Hatay üzerinden. En büyük savaş orada olacak ve Türkler kazanacak. Ben bunu daha önceden size söylemiştim. Bu zam olaylarını söylemiştim. 3 ay önce de. Sayın Cumhurbaşkanımıza ne demiştim? %12, %13, %14, %15 zam yaparsan bu emekliler sandığa sizi gömer demiştim. Seçimlerde. Şu anda seçim olsun AK Parti kaybeder. AK Parti hükümeti kaybeder. MHP de kaybeder. AK Parti de kaybeder. Bir kenara yazın. İnsanlar, halkımız İstanbul İBB'ye niçin verdi? Tayyip'e kızdıkları için yıktı orayı. Sandığa gömdüler. Ben de koyup AK Partiliydim önceden. Biz 1,5 sene önce istifa ettim. Kendim E-Devlet'ten ben çıktım. AK Parti üyeliğinden çıktım. Meclis üyesinden çıktım. O yüzden hiçbir partiyle pulla pulla işim olmaz. Ben aklı olanın yanındayım. Haksızın yanında olmam. Şimdi seçim olsa AK Parti hükümeti, MHP, AK Parti kaybeder. %100 diyorum kaybeder. Bütün belediyeler için kaybetti. Halk vatandaş ders verdi. Ama şu anda seçim olsun sandıkta her şeyi kaybederler. Evet canlar. Ben şunu söylüyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Yüce Rabbim herkesin kalbine gönlüne göre versin inşallah. Kul hakkı, yetim hakkı, yoksul hakkı, yuva yıkanlar, damadın eşyasını çalanlar, bazı kadınlar var, kocasını aldatanlar. Cennet yüzü göremeyeceksiniz. Vallahi billahi tallahi göremeyeceksiniz. Yazın bir kenara. Allah Teala ne diyor? Kul hakkı diyor, benim huzuruma gelmeyin diyor. İyi sen kıracaksın, yıkacaksın. Kocanı kandıracaksın. Hançerleyeceksin, üvey amcanla beraber olacaksın. Sırtından vuracaksın kocanı. Ondan sonra namaz kılıyacaksın. Ya Rabbi beni affet. Ben tövbe et diyorum. Senin huzuruna geldim. Yok böyle bir şey. Secdede söylüyorsun. Cehenneme secdede söylüyorsun.
Domuz eti yemem diyorsunuz. Çoğu insanlar için demiyorum. Bazı insanlar için diyorum. Domuz eti yemem, yemem diyorsunuz ama kul hakkına gelince domuz gibi yemesini de biliyorsunuz. Bazı insanlar için diyorum. Ama her eden kendine eder. Etme bulma dünyası. Vallahi billahi ananızdan süt, içtiğiniz süt var ya, bazı insanlar için diyorum. Kul hakkı, yetim hakkı, yoksul hakkı. Onu bunu kandıranlar, onu bunu suç atanlar, iftira atanlar, vallahi billahi ananızdan içtiği sütü burnunuzdan gelecek. Bu dünyada Allah çıkartır. Sen Allah'a havale et. Otur seyret. Vallahi seyret. Otur rahat ol. Allah'a havale et. Kulu unutur, Allah unutmaz. Herkesin terazisi şaşar, Allah Teala'nın terazisi şaşmaz. Evet canlar. Söylemesi benden. Her şey nasıl bu dünyada video kayıt yapıyorsanız sağ melek, sol melek kayıt yapar, günahlarımızı yazar, sevaplarımızı yazar. Allah Teala'nın huzuruna acaba kefenimizi götürebilecek miyiz? Bir de o var. Cennet var, cehennem var. Mahşer günü var. Hesap günü var. O yüzden kimse kimseye suç atmayın. Kimse kimseye iftira atmayın. Kimse kimseye tuzak kurmasın. Döner başınıza gelir. O yüzden vallahi billahi ananızdan içtiğiniz süt burnunuzdan gelir. Ya Rabbi dersin, ben pişmanım. Sen helallik almadan Kabe'ye değil Ümre'ye bile gidemezsin. Kul hakkı yiyenler için diyorum. Yuva yıkanlar için diyorum. Damadın eşyasını çalanlar için diyorum. Damadın tuzak kuranlar için diyorum. Onu bunu hakkını, yoksul hakkını, yetim hakkı, yoksul hakkı yiyenler için diyorum. Allah affetmez. Sen helallik almadan okuldan bir yere gidemezsin. Ne Kabe'ye gidebilirsin, ne Ümre'ye gidebilirsin. Boşu boşuna masraf edersin, kendi kendine eziyet edersin. Kendi kendine masraf edersin. Allah kabul etmez. Sen helallik almadan ümreye değil namazı kılsan Allah dualarını kabul etmez. Yaz bir kenarı, mahşerde herkes yaptığını görecek, seyredecek. Rezil kepaze olacaksınız mahşerde. Vallahi billahi kepaze olacaksınız. Yüzünüze bakamayacaksınız. Kul hakkı yiyenler için diyorum. Kocasını aldatanlar için diyorum. Üvey amcasıyla kocasını aldatanlar için diyorum. O yüzden rezil kepaze olacaksınız mahşerde. Utancınızdan babanızın, ananızın yüzünüze bakamayacaksınız. İnsanların yüzüne bakamayacaksınız. İftira atanlar. Mahşerde görüşeceğiz. Sen kul hakkı, helallik kul hakkınla yiyorsun. Gidip o damadından helallik alman gerek. Helallik almadan sen istediğin kadar namaz kıl, istediğin kadar Kur'an oku. Allah kabul etmez, tövbelerini de kabul etmez. Ha bunu bir kenara yaz. Ben demiyorum. Hazreti Kur'an-ı Kerim diyor.
Oku diyor. Allah Teala göndermiş, Kur'an'ın için göndermiş. İkra, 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 oku, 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 oku demiş. Ama kendi kendinize takva yapıyorsunuz. Kendi kendinize fıkıh yapıyorsunuz. İyi, ben namaz kılıyorum, Kur'an okuyorum. Allah beni affeder. Geçin ona, geçin. Kendi kendinizi kandırıyorsunuz. Kendi kendinize fıkıh takva çıkartıyorsunuz. Allah kabul etmez. Siz namaz istediğiniz kadar namaz kılın. O kılmış olduğunuz namazlar cehennemin ateşinin üstünde kılıyorsunuz. Bazı insanlar için diyorum. Allah affetmez. Helallik almadan sen bir yere varamazsınız kardeş. O yüzden yetim hakkı, yoksul hakkı yiyenler ananızdan işte sizi bu dünyada bunuzdan fitil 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 Allah getirecek. Her eden kendine der. Bunu böyle bilesiniz. Evet. Kul hakkı yiyenler çok pişman olacaksınız. Gözleriniz kör olacak. İki yakınız bir yere gelmeyecek. Can çekişe çekişe öleceksiniz. Yetim hakkı, yoksul hakkı, yuva yıkanlar, kocasını aldatanlar, damadına tuzak kuranlar, damadın eşyasını çalanlar. Domuz gibi öleceksiniz. Abi kendileri yazın, ben demiyorum. Araştırın. Evet canlar, bazı insanlar için diyorum bunu ona göre. Yüce Rabbim, Yüce Rabbim hemen diyorum sizlere. Yüce Rabbim kalbinize, gönlünüze göre versin inşallah. Kalplerimize saklı gizli dualarımızı Yüce Rabbim kabul etsin. Dualarımızı makbul etsin inşallah. Askerlerimiz için ne olur, polis teşkilatımız için, Muhammed ümmet için dua edelim. Bu gidiş iyi değil kardeş. Allah'ıma selamun aleyküm. Güzel insanlar.